Şu an Nilüfer Belediyesi Spor Kulübü oyuncusu Şuayip'le birlikteyiz. Şuayip, bugün kaybeden takım siz oldunuz. Düşüncelerin nedir?
Maçın başında biraz tutuk başladık maça. 3-0 bir skorla geride başladık ama savunmada biraz direncimizi arttırınca dengeyi sağladık. İlk yarı karşılıklı gollerle geçti. Bulduğumuz net pozisyonları değerlendirdik. Özellikle kaleci Can abi geçmeyi başardık. İlk yarı çok iyi mücadele oldu. İki takım da güzel mücadele etti. Taraftarlar çok iyiydi. Yani tabii Göztepe'nin en büyük avantajı tribün desteğini arkasına alması. Müthiş bir avantaj. Tebrik ediyorum taraftarları buradan. İkinci yarıda bulduğumuz pozisyonları değerlendiremedik. Özellikle Can abiye çok takıldık kaleciye. Kaleciye geçemeyince tabii gardımız düştü. Biraz rotasyon eksikliğimiz var Göztepe'ye göre. Yorulduk. Yorulunca da hatalar üst üste geldi. Gücümüzü düşürünce, gücümüzü kaybedince sonuç buraya geldi. Toparlamaya çalıştık ama toparlamaya çalıştıkça erken atışlarla bulduğumuz pozisyonları değerlendiremeyince skor buraya geldi. Göztepe'yi tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yapacak bir şey yok. Herkesin ayağına sağlık. Bu kadar.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Sağ olun.